Mobilyanın başkenti İnegöl'den hepinize tekrar merhabalar. Bugün sizlerle Titanic Yemek Odası, Titanic Koltuk Takımı ve Titanic Yatak Odası'nı inceleyeceğiz. Sizlerin beğenisine sunacağız efendim. Evet, tam 2022 model Titanic koltuk takımımız kapitoneli kolları ve sırt mekanizmasıyla dilerseniz geniş oturum dinlenme olarak kullanırsınız. Dilerseniz de misafirinizi yatırabilirsiniz acil durumlar için efendim. İsterseniz de dediğim gibi kapitoneli kol tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda böyle bir nubuk serisiyle bu kanepede gördüğünüz dediğiniz rengi seçebilirsiniz. Titanic koltuk takımımızda isterseniz kolu hani kapitoni de isteyebilirsiniz az önceki gibi. İsterseniz de böyle düz tercih edebilirsiniz. Diğer takımımızda yine yatak haline gelebilen iki mekanizmaya sahip. Takımda isterseniz kanepede olduğu gibi, bu kanepede olduğu gibi bukle kumaşlarımızı tercih edebileceksiniz. Evet, özgün tasarımıyla gördüğümüz Titanic berjerimiz. Takımımızın berjeri sıra dışı, dışı nubuk, içi bukle kumaşlı. Siz nasıl isterseniz öyle döşeriz. Gördüğünüz gibi gerçekten benim gibi rahatına düşkünler için kucaklayan rahat bir tasarıma sahip. Titanic koltuk takımımızın hemen TV ünitesini de yine kombin olarak, konsept olarak görüyorsunuz. İster orta sehpasını tercih edersiniz, isterseniz TV ünitesi de tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz rafları şık. Burası LED aydınlatmalı cam. Burası da böyle süs eşyalarınızı veya isterseniz kitap koyabilirsiniz efendim. Gördüğünüz gibi TV ünitemiz ve koltuk takımımız, orta sehpamız, hatta dilerseniz yan sehpalarıyla birlikte tamamen konsept olarak alabilirsiniz. Evet, şimdi mutlu, huzurlu, ailecek yenen, misafirlerle yenen akşam yemekleri için yeni tasarlanmış masamız, Titanic yemek odamız. Evet, açılır kapanır, büyüyebilen masamız ve kullanışlı sade konsolumuzla siparişinizi Titanic yemek odası olarak tercih edebilirsiniz. Evet, eğer daha rahat, geniş geniş yemek isterseniz bu şekilde kolaylıkla masamızı büyütebiliyoruz efendim. Füme aynalı, antrasit ağırlıklı renklerimizle gördüğünüz gibi hemen şu kısımlarda CNC işlemeler mevcut. Metal, gümüş detaylarını görüyorsunuz. Zaten takımımız genel olarak metal, gümüş ayaklı efendim. Sandalye renklerimiz değişebiliyor.
Evet, şimdi de ne yapıyoruz? Titanic yatak odamızı inceliyoruz. Koltuk takımımızı inceledik, yemek odamızı inceledik. Hepsi bir konsept olsun diyenler için Titanic yatak odamız, kapaklı gardırobumuz var, füme aynalar var. Böyle şık sade bir gördüğünüz gibi şifon yerimiz var efendim. Buradan kendi bakımımızı giyinirken yapıyoruz. Efendim gördüğünüz Titanic yatak odası 2022'nin en çok satan yatak odasıdır efendim. Hiç bu fırsatları kaçırmayın. Hemen burada ışığımız var. Aydınlatma düğmemiz burada. USB şarj aparatımız var. Bu arada bu başlık tamamen buradan ayrılabiliyor efendim. Komodin kısmı ayrılabiliyor. Gardırobumuzda gördüğünüz gibi CNC işlemelerimiz, füme aynamız. Efendim sizlere güzel takımlar göstermek için uğraşıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Instagram'dan, YouTube'dan ve Facebook'tan bizi takip edebiliyorsunuz. Diğer takımları tanıttığımız videolarımızda izleyebilirsiniz. Bunun dışında kumaş, köşe koltuk, yatak odası alırken nelere dikkat etmek gerekir videolarımızda izleyebilirsiniz efendim. Fiyat soruyorsunuz tabii ki haklı olarak. Fiyat ve teknik bilgilerin tamamını sizindukkan.com'da bütün detaylarıyla, ölçüleriyle, her şeyle görebilirsiniz. Her ürünün altındaki WhatsApp linkine tıklayarak müşteri temsilcimize dilediğinizi sorabilirsiniz. Siparişinizi birlikte oluşturabiliriz efendim. Söylemeden geçemeyeceğim tabii ki. Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerine teslimatımız var efendim. Her yerden sipariş verebilirsiniz. Hatta bunun dışında diğer ülkelerden de sipariş verebilirsiniz. Ama Avrupa'ya özellikle kapı önüne ürünlerinizi istediğiniz adrese getiriyoruz efendim.